Allah'ın meleklerinden bir melek, yüksek ve herkesin duyabileceği bir sesle nidaya başlar.
Ey çürümüş vücutlar, dağılmış kemikler, etrafa yayılmış saçlar, ey kopmuş, paramparça olmuş damarlar, kuşların kursaklarından, yırtıcı hayvanların karınlarından, denizlerin derinliklerinden ve yerin içlerinden kalkın ey canlılar. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın huzuruna arz olunmaya gelin. Gelin, zamanı uzun, Sultanı Kahhar olan mahşer günüdür. Gelin.
İsrafil'in sura üfürmesiyle semadan yeryüzüne hayat suyundan yağmur yağdırılır. Kemikler, etler, deriler biter, damarlar yerleştirilir. İnsanlar kuyruk sokumu kemiğinden terkip edilerek yeniden dirilirler. Bütün ruhlar bir an olsun gecikmeden hemen cesetlerine dönerler. Üzerlerindeki toprak açılır, dirilmiş halde bir sağlarına, bir sollarına bakınıp dururlar. Mezarlarından kalkmakta olan ahali, gözleri dehşetten açılmış halde etrafa dağılıp koşuşan çekirge sürüleri gibi olurlar. Bu sırada Peygamber Efendimiz mahşer meydanında deniz dalgaları gibi dalgalanan ümmetini temaşa ederler. Hazreti Cebrail,
Ey mahşer ahalisi! Cebbar olan Allah'ın huzuruna hesap vermek için gelin, toplanın.
ümmetler bölük bölük Yüce Mevla'nın huzuruna arz edilmeye gelirler. O sırada kabirlerinden kalkan insanlar yalın ayak, çıplak ve sünnetsiz oldukları halde mahşer yerine sevk edilirler. Gözlerden kaybolmak için ne bir çukur ne de arkasında saklanmak istedikleri bir tümsek görürler. Dünyada Allah'ın ayetlerini ve emirlerini görmezden gelenler, ahirette göz nurunu kaybetmiş, kör olarak haşrolunurlar.
Allah'ım! Göremiyorum. Göremiyorum Allah'ım.
Beni neden kör olarak yarattın? Halbuki ben kör değildim. Kör değildim. Allah'ım! Göremiyorum! Göremiyorum!
Yüce Allah,
Sana ayetlerimiz geldi. Ama sen onları görmezden gelip unuttun. Sen de bugün bu halinle unutulacaksın.
Eyvahlar olsun bize. Keşke Allah'a itaat etseydik. Keşke peygambere itaat etseydik.
Yazıklar olsun bize. Keşke Allah'ın ayetlerini dinleseydik. Keşke nefsimize uymasaydık.
nihayet bütün yedi gök ve yedi yer ahalisi mahşerdeki yerlerini tam olarak alınca güneşe 10 yıllık hararet giydirilir, mahşer ahalisinin tepelerine bir yay veya iki yay kadar yaklaştırılıp indirilir. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın arşının gölgesinden başka hiç kimsenin gölgesi bulunmaz. Hazreti Muhammed Efendimizin haber verdiği bu yedi sınıf insan haricinde hiç kimse azabın dehşetinden kurtulamaz. Bu yedi sınıftan bir sınıf adil imamlardır. İkinci sınıf ise Allah'a ibadet içinde yetişen gençlerdir. Üçüncü kurtulan sınıf gönlü mescitlere bağlı kimselerdir. Dördüncü sınıf ise Allah için birbirini sevip bu sevgi üzerine bir araya gelen ve bu sevgi üzerine ayrılan kişilerdir. Beşinci sınıf asalet ve güzellik sahibi bir kadın tarafından harama çağrıldığı halde ben Allah'tan korkarım diyerek harama el uzatmayan erkeklerdir. Altıncı sınıf sağının infak ettiğini solu bilmeyecek kadar verdiği sadakayı gizleyenler. Yedinci sınıf ise tenha bir yerde Allah'ı zikredip de iki gözü dolup taşanlardır. Ümmetler dalgalanmaya, itişip kakışmaya başlayınca birbirlerini sıkıştırır, bir sağa gider, bir sola gelirler. Güneşin sıcaklığı, mahlukatın nefesleri ve izdihamın verdiği hararet birbirine eklenir. Öyle ki ter bazılarının topuklarına, bazılarının göbeğine, bazılarının kulak memelerine kadar yükselir. O sırada Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam,
Ya Cebrail, ümmetim nerede? Ya Cebrail, bana iman eden ümmetimin hali nicedir?
Ey Allah'ın Resulü! Şu yüzleri, elleri, ayakları beyaz olarak gelenler var ya, işte ümmetin onlardır.
Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın ümmetindeki salih kişiler, mahşerin dehşetinden selamette oldukları halde Hazreti Muhammed'in yanına gelerek selam verirler. Yüce Allah'ın kendisine ihsan ettiği ikramlardan dolayı Efendimiz'i tebrik ederler. Peygamber Efendimizle karşılaştıklarından dolayı Allah'a şükreder, çok sevinirler. Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam da Allah'a şükreder ve sevinçlerini paylaşır. Bu haldeyken ümmetin asileri Arasat meydanında bir sağa bir sola koşuşurlar. Günahları sırtlarına yüklenmiş vaziyette o günün dehşetinden ağlaşırlar. Bu sırada Yüce Allah Hazreti Cebrail'e,
Ya Cebrail, Habibim Muhammed'e söyle, ümmetini öne geçirsin. Huzuruma çıkmaları için çağrıldıklarını bildirsin.
Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimizin yanına gelerek,
Ya Muhammed, Malik Yevmiddin'in huzurunda hesap vermek üzere ümmetini öne geçir.
Peygamber Efendimiz çobanın koyunlarını sürüp götürdüğü gibi ümmetini toparlayarak hesap meydanına getirir. Yüce Allah,
Herkes ne kazandıysa bugün onunla karşılaşacak. Bugün hiç kimseye haksızlık asla yapılmayacak. Ya Cebrail, git ve cehennemin kumandanı Malik'e söyle. Ey Malik, Rabbin sana cehennemi mahşer yerine getirmeni emrediyor de.
Allah'ın emrini itirazsız alelacele Cebrail aleyhisselam Malik'e duyurur. Yüce Allah'ın emri gereği Hazreti Malik cehenneme doğru öyle bir nara atar ki, birden cehennem bu nara üzerine şiddetli ve sert ayakları üzerine dikilir hemen. Cehennem korkusundan mahşer halkından hiçbirinin gözünde gözyaşı kalmaz. Kan ağlamaya başlar mahlukat. Kurtulmaz o gün cehennemin pençelerinden asi ve beynamaz.